Hayatımda overrated kelimesinin bir oyuna bu kadar yakıştığına şahit olmadım. Shadow of the Colossus nasıl oldu da bu puanları aldı dedim kendi kendime. Oyunu bitirmediğim için inceleme videosu çekemiyorum fakat yine de kendisinden bahsedeceğim. Ufak da olsa inceleme, daha çok da sayıp sövme tadında bir video olacak. İyi seyirler. Hikayesi ve atmosferi kendine has oluşuyla insanda ilk başlarda merak uyandırıyor. Onu söylemeden geçmeyeyim. İlk ara sahneyi izlerken bakalım bu oyun bana ne yaşatacak dedim ve motivasyonum da oyun boyunca hep bu oldu. Diğer oyunlardan farklı olarak ben ne göreceğim veya ne bulacağım diye. İlk boss'a geldiğim anda bu duyguyu yaşadım. Evet dedim, farklı tarzda bir işle karşı karşıyayım. Aslında oyunun tek amacı da buydu. Bulunduğumuz dünyada 16 adet dev var. Bunların hepsini bulup öldürmen lazım ki kardeşin hayatı kurtulsun. Hikayeyi derinlemesine anlatamıyorum çünkü oyunu bitirmedim. Ama kendisi de zaten çok üstü kapalı bir sunuma sahip. Yapımcılar daha çok devlere odaklanmamızı istemişler bence. Çünkü her bir dev birbirinden farklı ve indirmesi de zaman alıyor. Oyunun sahip olduğu basit birkaç mekanik var. Tırmanma, kılıç saplama, ok kullanımı, zıplama ve son olarak da at sürme. Tırmanma işin en detaylı ve eğlenceli kısmı. Çünkü karakterimiz sınırlı staminaya sahip. Öyle Assassin's Creed'lerde olduğu gibi aynı hızla sonsuza kadar tırmanamıyor. Staminanız biterse karakter tutunduğu nesneyi bırakıp düşmeye başlıyor. Bu da oyunun ana mantığını oluşturuyor. Çünkü devleri öyle Soulsborne oyunlarındaki gibi dodge atarak, vurkaç yaparak değil, üzerlerine tırmanıp zayıf bölgelerine kılıç saplayarak öldürüyorsunuz. Tabi burada asıl olay tırmanmadan ziyade tutunmak. R2 tuşuna basılı tutarak belli başlı nesnelere tutunabiliyorsunuz. Bu da staminanızı azaltan etmenlerden biri. Kılıç saplama olayının da mantığı şu. Kare tuşuna iki kez bastıktan sonra kılıcı saplayabiliyoruz. Fakat ilk basış ile ikinci basış arasında belirli bir zaman aralığı bırakırsanız daha yüksek hasar verebiliyorsunuz. Burada zamanlamayı iyi ayarlamanız lazım çünkü bir devin tepesine çıkıp zayıf noktasını buldunuz diyelim. Kare tuşuna bir kere bastınız, karakter gerildi. Tam ikinci kez basacakken dev bir anda hareketlenmeye başladı. İşte o zaman saldırı bozuluyor. O yüzden kareye basacağınız zamanı da iyi ayarlamanız lazım. Ok kullanımı rezaletti. Yani kamera açısını özellikle bok gibi ayarlamışlar gibi hissettim. Bir de birkaç devde ok kullanmanız lazım. Yani bayağı çileliydi. Gelelim en rezil ve iğrenç olan mekaniğe. At sürmek. Bakın ben Witcher 3, RDR1, RDR2, Shadow of Mordor, Gun ve daha aklıma gelmeyen birçok oyunda at sürmüş birisiyim. Hayatımda kontrolleri ve tuş kombinasyonu bu kadar kötü olan bir at görmedim. Daha en başından bir bokluk olacağını hissettim. Niye mi? Oyun başladı ve ata binme tuşunun X olduğunu fark ettim. Bu az önce saydığım oyunların %90'ında X tuşu atı hızlandırma tuşu. İkinci vaka ise şuydu. Atı hızlandırma tuşu yani üçgen. Bilin bakalım az önce saydığım oyunlarda attan inme veya binme tuşu ne? Evet, üçgen tuşu. Başlarda yanlışlıkla ata binip iniyordum devamlı. Her bu hatayı yapışımda söylenip durdum. Şunların yerini değiştirmek bu kadar mı zordu diye. Neyse dedim, alışacağız artık. Ama oyunda ilerledikçe alışmaktan çok gına gelmeye başladı. Atı sağa sola döndürmek bile iğrenç derecede rahatsız ediciydi. Bir de kamera açısına göre yön vermek yok mu? Allah'ım kafayı yedim her at sürüşümde. Hele oyunun son kısmında karşıdan karşıya atlamam gereken bir yerde kamera açısının bir anda değişmesiyle atı yanlış yöne sürüp uçurumdan düşmemle beraber Öyle bir sinirlendim ki kolu duvara fırlatacaktım neredeyse. Tüm bunların üzerine oyunun checkpoint sisteminin ne kadar rezalet olduğunu da görmem beni oyundan daha da soğuttu. Haritada devler dışında bulabileceğiniz tek şey mabetler. Bunlar genellikle deve gelmeden biraz önce bulabileceğiniz şeyler. Önünde eğildiğiniz zaman canınız ve staminanız tazeleniyor. Bir de save alıyorsunuz. Hani boss'ta ölürseniz yakında başlarsınız diye. Ama ben bu uçurumdan düşmeden önce en son save aldığım yer ana hub bölgesindeki mabet olduğundan, bu arada mabetlerde save alındığını at ile uçurumdan düştükten sonra öğreniyorum. Çünkü daha öncesinde hiç ölmedim. Neyse, ufak bir sinir krizinden sonra uçurumun başında başlatır beni herhalde dedim. Fakat ana bölgedeki mabette kendimi bulunca ufak sinir krizi oldu kocaman. Üstüne bir de devleri bulmak için yön tahlili yapmak zorunda olmak sabrımı taşıran diğer etmenlerden biriydi. Her bir devi kestikten sonra oyun sizi ana hub bölgesine ışınlıyordu. Ve bir sonraki devi bulmak için atla giderken R1 tuşuna basılı tutarak ışınların keskinleştiği tarafa doğru giderek devi bulabiliyordunuz. Ama sonlara doğru devleri bulmak çok komplikeleşmeye başladı ve bir yerden sonra başlarım böyle işe deyip YouTube'dan baktım. Bu yön bulma işini de at üstündeyken yapmanın da etkisi var. Hatta atım öldükten hemen sonra arkadaşıma attığım ses kaydını size dinletmek istiyorum.
Ulan o atın ölümüne üzülenlerin beynine sokayım ben. Oyun boyunca ne kadar salaklık varsa bu at yüzünden oldu. Ormanın içine giriyor. Dört nala gidemiyor. Yürüyerek gidiyor. Ulan ben attan inip daha hızlı gidiyorum. Gidiyor duvarlara koşuyor. Ne zaman şu analoğu çevirsem salak salak hareket ediyor. Bok gibi yapmışlar at kontrollerini. Geri zekalı at. Hiç sözümü de dinlemiyor. Salağın önünde gideni. Geberdi gitti. Rahatladım, mutlu oldum ya. Zaten bizim adam da üzülmedi ki. İki kere adını söyledi. Siktir oldu gitti sonra. Yani geçsinler o işi.
Gelelim devleri öldürme kısmına. Başlarda her devi farklı yollarla öldürüyorduk. Ama bir yerden sonra bazı devleri kesmek o kadar uzun sürdü ki tasarımı diğer devlerden farklı olsa bile kendi içinde aşırı tekrara bindi. Yani aynı işlemi bir devde 3-4 kez yapmak sıkıcı bir hal almaya başladı. Mesela şu havada uçan dev. Önce balon gibi şişmiş yerlerine ok atıp alçaltıyoruz. Sonra üstüne çıkıp ilk zayıf bölgesini 3 kere vurduktan sonra ok attığımız bölgesi yeniden şişiyor ve aynı işlemi tekrarlıyoruz. Diğer devlerle hiç alakası yok tasarım açısından ama kendi içinde tekrara düşüşü beni bayan etmenlerden biri oldu. Bir de oyun bana çok kısa geldi. 3 saatte 8 devi alt etmiştim. Yani oyunu yarılamıştım. Üstüne her devin birbirinden farklı olmadığını görmek de kötü oldu. Misal öküzler. Oyunda 2 tane öküz var. Bölüm tasarımları farklı ama animasyonları birebir aynı. Bu arada oyunu bitirmediğimi videonun başında söyledim. Fakat bıraktığım yer oyunun ortaları değil sonuydu. Bildiğin son boss'ta bir anda sinirlenip oyunu kapadım ve sildim. Son boss'un başlangıç kısmı iyiydi. Yer altında bulunan yollardan giderek deve yaklaştım. Sonra yavaşça tırmandım. İlk zayıf noktayı buldum. Birkaç kılıç darbesiyle hallettim. Sonra ikinci zayıf noktasını buldum. Orayı da hallettim ama son kısmı bir türlü bulamadım. Bir de birkaç kez aptalca düşüp en baştan tırmanma durumunda kalınca yeter ulan ne diye debeleniyorum, zaten zevk almıyorum deyip kapattım. Sokayım böyle oyuna dedim. Yok özgün atmosfermiş, yok bilmem neymiş. Bomboş arazilerde enayi gibi dolanıp oradan oraya gidiyoruz. Etkileşime geçilecek bir şey yok. Sadece malca dolanıyoruz, dev arıyoruz her yerde. Velhasıl kelam bu oyun benim için bir overrated.
Hiçbir zaman bu puanları hak ettiğini düşünmeyeceğim. Benim için ancak bu kadar olur.